Saha içinden ön izleme programından herkese merhabalar. Galatasaray Rigas Skola deplasmanına gidiyor. Letonya'ya ve UEFA Avrupa Ligi'ndeki ikinci maçına çıkacak. İlk maçta P A Ok'u üç bir yenmiş temsilcimiz ve ikinci maçını da kazanırsa çok büyük bir avantaj elde ediyor Galatasaray. O yüzden çok önemli bir maç. Rehavetle kaybedilmiş Kasımpaşa maçı aslında yine rehavete girilmeyen bir, girilmemesi gereken bir maçın öncesinde Galatasaraylılar için bir uyarı atışı da yapmış oldu bir nevi. Bu maçta herkes Letonya temsilcisi diye küçümsüyor. Fakat Türk futbolu bilhassa Letonya milli takımından da başta olmak üzere Letonyalı kulüplerden de beklemediği hayal kırıklığı sonuçlar almaya alışık bir futbol ülkesiyiz biz. O yüzden küçümsenmemesi gereken bir maç. Birinci koşulu bu maçın küçümsememek olmalı. Onu söyleyeyim. Ayrıca dün yayına girdi sevgili kardeşim Halil'in videosu. Rigas Skola'yı kısaca böyle tanıtan altı dakikalık çok güzel hap bilgiler içeren videosu. O da saha içi kanalımızda. Onu da izleyebilirsiniz. Orada da belirtiyor. Türk takımları bu Letonya deplasmanından büyük çoğunlukla büyük hayal kırıklıklarıyla döndü. O yüzden ciddiyeti elden bırakmamak gereken bir maç. Bunu söyleyeyim. Şimdi detaylarla muhtemel on birler, sakat cezalar vesaire bir maç önü yapacağız. Ama öncesinde bir beğeninizi isteyeyim. Ben de bu maçı bir iki gün öncesinde çekmek durumunda kaldım. O yüzden Osimhen'in M R bilgisi, M R sonucu henüz çıkmadı ben bu videoyu çektiğimde. Osimhen'in oynayıp oynayamayacağına dair bilgim şüpheli kıvamında. Onunla da ilgili fikirlerimi söyleyeceğim. Erken çekme nedenim de yine Halil kardeşimin evlilik yıl dönümü. O yüzden eşiyle birlikte bir küçük bir tatil yapacaklar. Şehir dışında olacak. Onun da hatırına bir beğeni isteyelim. O da çok emek harcıyor. Ben de kanalımızı büyütmeye çalışıyoruz. Hype hakkınız varsa hype'larınızı bekliyorum ve hala abone olmayan arkadaşlar bulunuyorsa abonelikleri de bekliyoruz diyelim ve görsellere geçelim. Ama geçmeden önce de bir hediyem var. Bir önceki P A O K maçından önce maçın skorunu ve en çok golleri doğru tahmin eden, en yakın tahmin eden, skoru ve golleri en yakın tahmin eden arkadaşımıza bir Osimhen maskesi hediye ediyoruz. Geçen bir arkadaş hem Icardi'yi hem Osimhen'in golünü hem işte Yunus'u bildi. üç biri de bildi P A O K maçını. Çok da yorum gelmişti. Aynı şekilde yorumlarınızı bekliyorum. Skor, goller yazın. En yakın tahmini, en iyi tahmini yapan arkadaşımıza bir Osimhen maskesi daha göndermek istiyoruz. Tabii böyle çok sayıda bilen çıkar. Atıyorum bir sıfır kazanır Galatasaray. Golde işte Tara atar. Çok vardır bu yorumdan. O zaman da aralarından bir çekiliş yapacağız. Bilen bir kişiye yine Osimhen maskemizi hediye edeceğiz. Bunu da söyleyeyim. Yorumları o yüzden özellikle bekliyorum diyeyim ve şimdi maçın künyesiyle bir başlayalım. Şimdi maç on dokuz kırk beşte başlıyor. T R T bir'de yayınlanıyor. Stat Daugava stadı. Bu stat aslında Rigas Skola'nın oynadığı stat değil. UEFA kriterlerine uyması açısından milli takımların da oynadığı statta oynanıyor bu maç. Kendi statları değil, başka bir statta oynanıyor. O günün hava koşulu bu arada doğal çim.
Bu oynayacakları stat sentetik çim değil. Hava durumu o gün itibariyle altı sekiz derece arasında bekleniyor ve rüzgarlı bir hava bekleniyor. Yani çok soğuk değil belki, hani eksi falan değil ama yine de rüzgar maçın oynanmasını biraz zorlaştırabilir ki zaten hep böyle oluyor Letonya'da deplasmanlarında biliyorsunuz. Yine bunu böyle Kasım, Aralık, Ocak aylarında oynamamak yine iyi o açıdan. E, Rigas Skola'nın da eksikleri dikkat çekici. Hem Emerson hem de İsmail Diomande takımın en önemli üç dört oyuncusundan bir tanesi. Bunların ikisi yok. O çarpıcı ama Galatasaray'da da Muslera yok. Osimhen'in durumu şüpheli ve Hakim Ziyech de sakat zaten. Şu an itibariyle oyun planlarında da zaten Ziyech yok. Şimdi geçelim Galatasaray'da nasıl bir ilk on bir bekliyor. Şimdi Icardi'nin dönüşüyle birlikte bir dört dört iki devam edeceğini Okan Hoca da söyledi. İlk yarıda da dört dört iki ile goller bulundu. Ee, hala o açıdan yalnız bir otuz otuz beş dakikalık çok şov bir oyun vardı. Çok ekstrem goller. İşte Abdülkerim'in asisti de çok ekstrem. Osimhen'in gol vuruşu da Icardi'ninki de falan. Böyle çok kaliteyle alınmış bir farktı o. Oyun olarak henüz böyle o dört dört iki de tamam süper oldu bence henüz demiyor. Ha olabilir ama henüz mesela bu, bu maç biraz daha ölçü olacak dört dört iki ile ilgili. Şüpheler de barındırıyor içinde. Birçok kişinin de bu konuda şüpheleri var. Ben de o şüpheleri kısmen haklı buluyorum. Şimdi dört dört iki olursa ki böyle bekleniyor. İlk on bir şöyle. Kalede Günay, herkesin beklentisi. Kaan, Davinson, Abdülkerim, Jakobs yine herkesin beklentisi. Dinlenmiş Torreira orta sahaya döner. Sara ile birlikte ikili olur. Yunus solda, Barış Alper sağda. Santrfor'da bir tane Icardi, oynayabilirse Osimhen. Peki oynayamazsa ne olacak? Osimhen en son Kasımpaşa maçında oynayamadığında Mertens girdi. Fakat Mertens Icardi, yeni sakatlıklardan dönen Icardi ve bu sene bir yıl daha yaşlanan Mertens. Kaldırabiliyorlar mı? Maçın Kasımpaşa maçının ikinci yarısında herhangi bir şekilde pozisyona girebildiler mi? Top tutabildiler mi? Arkaya koşu atabildiler mi? Galatasaray pozisyon üretebildi mi ikinci yarı boyunca? Ceza sahasında topla buluşabildi mi? Hücum açısından bir problem. Yani dikkat edin, Kasımpaşa hocası Mertens girdikten sonra biz çok rahat hücum edebildik demiyor. Rahat savunma yapabildik diyor. Çünkü arkaya koşu yok. Topsuz koşular azalıyor. Bu bence önemli bir durumdu ve ben eğer Osimhen yoksa dört dört ikinin ileri ikilisinden bir tanesinin Mertens Icardi artık ikilinin olamadığını düşünüyorum. Osimhen'in yokluğundaki alternatiflerin ya Barış Alper ya da ligdeyse de Şalay olabileceğini düşünüyorum. Öndeki ikiliden iki kişinin ikisi birden yeterince topsuz koşu atamıyorsa, yeterince ikili mücadele kazanamıyorsa, hava topu alamıyorsa, stoperleri yıpratıp dağıtamıyorsa çok kucakta kalabiliyorlar ve baskı yenilebiliyor. Galatasaray ileride top tutmakta zorlanabiliyor. O yüzden Osimhen'in muhtemel yokluklarındaki birinci alternatif Barış Alper, ikinci alternatifler hatta yine Roland Sallai bence Icardi'nin yanında oynayacaksa oyuncu. Şu an Sallai Avrupa'da oynayamıyor. Ee, Barış Alper de sağ kanat diyeceksiniz. O zaman Mertens dışında opsiyon kalmıyor diyeceksiniz ama dört dört ikide zaten kanat oyuncularının doğal kanat olmaktan ziyade orta saha olması daha verimli. Yani Yunus Akgün'ün içleşebilen oyuncu olması, merkeze girebilen oyuncu olması aslında dört dört ikiyi daha rahat oynamasını ve daha iyi oynamasını sağladı. Kanat oyuncu özellikle Barış'a göre. Şimdi bence Mertens dört dört ikiye uygun bir oyuncu olmakta zorlanıyor. Yani dört iki üç bir bile olsa, on numaradaki yerinde kalsa bile Mertens Önünde fiziksel olarak biraz zorluk yaşayan, yeniden sakatlıklardan dönen Icardi artı Mertens olunca burada zorluk yaşayacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Özellikle Rigas Skola beşli savunmayla dizilecek. Beşli savunmada çok kapanacaklar. Belki bir ihtimal çok kapanırsa rakip Anadolu takımlarına karşı Icardi Mertens tutuyor. Oluyor bazen. İç sahada daha zayıf takımlar full kapandığı için çok koşmak zorunda, git gel yapmak zorunda olmadığında tutabiliyor. Ama tempolu daha zorlu maçlarda biraz daha zorlanıyorlar. Ben yine de bir Avrupa maçı olduğu için Letonya deplasmanı rüzgarlı, sert, muhtemelen fizikli, yıldıran, bol faullü, sertlikten kaçmadan oynayacaklardır. O yüzden eğer dört dört iki yapılacaksa bence muhtemel isimlerden biri, muhtemel değişikliklerden bir tanesi şu olabilir. Şu görsele bakalım. Şimdi Demirbay ne alaka diyeceksiniz biliyorum. Birazdan geleceğim oraya ki özellikle çok kötü oynadığı ve onun yüzünden, onun kaptırdığı top yüzünden ikinci gol yendi. Baskı yendi önce, sonra ikinci penaltı oldu, ikinci gol yendi. Ve çok kötü oynadı ama o maçın o maçtan bağımsız bir şey söyleyeceğim. O performanstan sonra insanın hakikaten hiç oynatası gelmiyor da dört dört ikinin kurtarır yanı ile ilgili şöyle bir şey diyeceğim. Şimdi Gabriel Sara geçmişte hem Norwich'te hem özellikle Brezilya'da sağ kanatta çok oynamış. Sağ kanatta Gabriel Sara oynayıp içeriye doğru giren Yunus gibi. Sol iç pozisyonunda da Kerem Demirbay, sağ iç pozisyonunda da Torreira daha mantıklı olmaz mı diyeceksiniz ama Gabriel Sara savunma önünde Demirbay'a göre çok daha güvenilir ve garanti top çıkaran bir oyuncu. Çok daha az top kaybeden bir oyuncu. O yüzden merkez pozisyon çok daha önemli olduğu için Sara'yı ben merkezden ayırmazdım. Sağ öne de bunu galiba geçen sene ilk Önder Hoca söyledi. Demirbay belki sağ önde daha rahat olabilir diye söylemişti. Çünkü belli bir koşu temposu var. Koşu mesafesini tutturuyor. İyi de bir sol ayağı var. Kesip içeriye orta kesmek vesaire için. Yani Ziyech, Ziyech'in daha koşanı, daha orta sahalaşabileni rolünde Demirbay bence ters modelde, Engin Baytar biliyorsunuz bunu yapıyordu. iki bin on bir on ikide de Galatasaray çok güzel bir şampiyonluk alırken, çok iyi bir oyunla şampiyonluk alırken dört dört iki ile almıştı. Ama dört dört ikide sağda Engin Baytar, solda Emre Çolak vardı. Yunus Emre Çolak benzerliği var. Sağda da bir ihtimal Engin Demirbay'la böyle içeriği, içeri giren, merkez orta sahalaşan ve orta sahadaki ikiliyi bazen üç bazen dört kişiye çıkarabilen oyuncularla dört dört iki oynamak çok daha muhtemel. Bence mesela dört dört iki oynanacaksa Mertens'li formüllerdense bu tip orta sahalaşan, dört orta saha gibi merkezi kapatabilecek, aynı zamanda da santrfor'da bir tane daha koşabilecek Barış Alper modeli bir oyuncuyla dört dört iki çok daha mümkün geliyor bana. Onu söyleyeyim. Normalde dediğim gibi Sara da oynar sağ, sağ tarafta ve daha çok oynamışlığı vardır ama Sara merkezde Demirbay'dan on kere daha güvenilir oyuncu. Daha az top kaybeden oyuncu. Daha temiz oynayan oyuncu. Demirbay'ı orada dediğim gibi Ziyech'in koşanı şeklinde sağ tarafta oynatabileceğinizi düşünüyorum. Hem de içeri de girebileceğini de düşünüyorum. Bu tabii marjinal bir fikir ama bu dört dört ikide çok fazla kurtarır bir opsiyon ve seçenek de yok maalesef. Bir de Twitter'da Kandıralı nickli bir arkadaşımız var. Onda da gördüm. O da çok güzel bir tweet atmış. dört dört iki oynayan Avrupa'daki önemli takımları söylemiş mesela. Atletico Madrid top rakipteyken nasıl yerleşiyor? Dörtlü orta saha, Çok fazla içeri giriyor, böyle çok daralıyor. Enden çok daralıyorlar ki orta sahadaki adamları, o iki kişiyi Sara ve Torreira'yı örneğin orada elli metre içinde yalnız bırakmasınlar. İkinci Young Boys maçındaki dört dört ikinin problemi buydu. İkinci Young Boys maçı dört dört iki çok Davinson da oynayamadığı için, takımın boyu da kısalmadığı için problem oldu ama eni de kısalamadı. Hem enden kapanmanız lazım hem boydan kapanmanız lazım dört dört iki için. Yani dört dört iki için bence Santrfor'da Osimhen, Barış vesaire gibi bir tane zorlayıcı koçbaşı şart. Stoper'de de bir tane Davinson tipi öne çıkabilen adam şart ki boy kısalsın. Bir de enlerde, yani yanlardaki kanatlarda Yunus veya merkeze girebilecek tipte orta sahalar şart ki takımın enden de boyu daralabilsin. O Kandıralı Lig'de arkadaşımız mesela Atletico Madrid'in ve İngiltere Premier Lig'de de Aston Villa'nın dört dört ikilerinden böyle fotoğraflar almış. Top rakipteyken ne kadar dar duruyorlar. İşte yirmi metre, otuz metre olabildiğince dar duruyor dörtlü orta saha. Buradaki kural da bu olmalı. Ha, bunu ilerleyen haftalarda Okan Hoca düşünür mü, yapar mı bilmiyorum. Ama Mertens, Icardi'li Rigas Skola deplasmanında oynarsa nasıl bir sonuç çıkacak onu özellikle merak ediyorum. Biliyorsunuz zaten son yayınlarımda hep bahsettim. Mertens, Icardi'de ikilisinden eskisi kadar sonuç alamamaya başladı. Özellikle çata çat maçlarda e, beklentinin oldukça altında performanslar gelmeye başladı. Bu konuyla ilgili Okan Hoca'nın bir düşünmesi lazım. Bir de bu dört dört ikinin dediğim gibi böyle daha Yunus gibi oyuncularla merkeze girerek oynayabilecek oyuncularla oynanabileceğini düşünüyorum. Ön taraftaki iki santrfordan bir tanesinde stoperleri haşat edebilecek fizik kaliteye sahip bir oyuncuyla oynanabileceğini düşünüyorum. Hoca dener mi denemez mi onu tabii ki Rigas Skola maçında göreceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Dediğim gibi maç sonucu ve golleri yorumlarda bekliyorum. Beğenilerinizi, hype'larınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Yaklaşık elli bine geliyoruz. Biraz daha zorlayalım. Abone elli bin abonemiz olsun. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.